Bismillahirrahmanirrahim. İstagfiru rabbekum thumme tubu ileyh. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbinizin mağfiretini isteyin. Sonra ona tövbe edin. Hayatım boyunca hep istediğimi yaptım. Hayat benim. Ben karar veririm. Ne istediğimi de iyi bilirim. Para, kadınlar, parti, eğlence, içki. Peki şimdi şu haline bir bak. Depresyon, yalnızlık ve uyuşturucu. Hepsi yoldaşların olmuş. Geriye tek bir seçeneğin kaldı. Tövbe, asiliği bırak ve tekrar ona kulluk etmek için Rabbine geri dön. Aç gözlerini. Ne görüyorsun? Dünyanın ihtişamını, güzelliklerini mi? Ama bir daha bak. Kalbini kullan. O vakit göreceksin dünyanın gerçek yüzünü. Sana diz çöktürecek o karanlık yüzünü. Sen ne kadar güçlü olursan ol, kim olursan ol, hayat seni illaki yere serecek. Hastalıklarla, fakirlikle, ölümle, ihanetle, hayal kırıklığıyla. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan tekrar o darbelerden sonra ayağa kalkabilmek. Devam edebilecek misin? Yoksa pes mi diyeceksin? Sen Rabbinden ne kadar uzaklaşırsan hayat sana bir o kadar ağır darbe indirir. Ama anlamıyorsun. Kafan bir türlü almıyor. Neden? Neden? İşte böyledir günahların dünyadaki bedeli. Yoksa sen kendini Rabbinden daha bilgin ve akıllı mı sandın? Unuttun mu? Bir zamanlar sen de küçük ve masum bir bebektin. Yerde sürünerek ağlayıp sızlıyordun. Ne ara bu hale geldin? Özünden nasıl bu kadar uzaklaştın? Bir zamanlar sen masum ve tertemizdin. Baksana bu dünya seni ne hale getirmiş. Ve artık ellerinle ektiğini biçiyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la teyesu min ravhillah. İnnehu la ye'esu min ravhillahi illa kavmul kafirun. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Zira kafir kavminden başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Sadece inanmayanlar Allah'ın rahmetinden ümit keser. Her insan hata yapar. Her insan günah işler. Ama sadece pek azı tövbe eder.
Atacağın ilk adım hatalarını kabullenmektir. Geri dön. Rabbine geri dön. Sende iman var. Müslümansın. Hala nefes alıyorsun. Senin için rahmet kapıları ardına kadar açık. Rabbin seni bekliyor. Rabbine geri dön.